Nasıl ki Türk dramaları dünyada bir yer edindiyse, Turkish Vertical dramaların da bir yer edinmesini istiyoruz.
Bence çok kolay alışacaklar. O kaydırmak hoşlarına gidecek, merak edecekler ve elinin altında onun gibi birkaç bölüm olacak.
Bir yerden bir yere giderken o aklını dağıtmak için kaydırmak çok iyi geliyor. Yani 1,5 dakikalık bir bölümü bir bakmışsın 20-30 tane bölüm izlemişsin.
Farklı olarak biz bir şey görecek miyiz veya eksik mi olacak bazı şeyler?
Daha kolaymış gibi görünüyor ama aslında bence dikey dizi çekmek normal diziye göre daha zor bir iş.
Oyunculuk açısından sizi zorlayan bir şey oldu mu dikey çekimler sürecinde?
Oraya sığmaya çalışıyorsun.
En doğalında oynaman gerektiği ve en güzel şekilde çıkmak için hani bütün açıları bilmen gerektiği bir noktaya geliyorsun.
Biz baştan beri, ilk tanıştığımız günden beri didişmeyi de çok seviyoruz. Dolayısıyla o sahneleri köpürttük de köpürttük.
Sizce bir oyuncu için bir dezavantajı var mı dikey bir dizinin?
Bu yaşanmış hikayeler olduğu için onu düşünerek de oynamak daha da keyif verdi.